Başlattım. Hep arkadaşlar, e, bugün sizlerle e, Clash of Clans oynuyoruz. E, arkadaşlar e, Clash of Clans oynuyoruz. E, tamam arkadaşlar. E, şimdi e, duvarları yükseltmiştik zaten. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar şimdi <laughs> bir oyunculara saldırıyoruz. Bir oyunculara saldırıyoruz. Tamam, saldıralım. Ama önce bir askerleri eğitelim. Arkadaşlar e, barbar eğiteceğim, tamam. Eğiteceğim asker barbar. <laughs> Arkadaşlar tamam. E, eğitelim. Biraz da o okçu eğitelim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bu iyi oldu. Tamam. Gayet iyi ganimetimiz var arkadaşlar. Keskin nişancı kulesini yükseltebiliriz de onu daha sonra yükselteceğim. Önce topu yükseltelim. Topu yükseltelim arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan ben geliyorum. Arkadaşlar ben geldim, tamam. Askerlerimizi eğitilsin. Arkadaşlar tamam.
Şimdi askerlerimiz eğitilsin. Arkadaşlar. Eğitiliyor şu an arkadaşlar askerlerimiz. Şu anda e, arkadaşlar. E, arkadaşlar şu anda e, şu anda az kaldı askerlerimizin eğitilmesine. Arkadaşlar şimdi askerlerimiz yavaş yavaş biraz daha eğitiliyor. Okçular da eğitilecek daha. Arkadaşlar. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar e, şimdi askerlerimiz ne kadar eğitildi bakalım. Bir işim var da benim şu an. Onları askerlerimiz eğitildiği için sıkıntı yok. Arkadaşlar tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar tamam. Şimdi şey yapıyoruz. Ee, tamam mı arkadaşlar? Ee, pardon arkadaşlar, ne, ne diyorum ya? Dağılmışım. Ee, şey e, sekiz tane okçumuz kaldı. Biraz şey e, yıkalım da odun yıkalım da e, elmas gelsin bize. Oradan da e, dört elmas olur. Sonra e, eğiteriz konu. Ya gelmedi. Bundan gelecek mi bakalım. Arkadaşlar tamam. Eğittik.
Şuraya mı saldırsam acaba ya? Hayır, çok güçlü, saldıramam. Tamam arkadaşlar, şimdi rakibi değiştiriyoruz. Değiştiriyoruz. Çok güçlüler arkadaşlar ya. Bir kez daha değiştirelim. Tamam, saldıralım mı? Tamam arkadaşlar, zaten rakip yenildi. Tamam arkadaşlar, rakibin işi bitti ya. Zaten durduramaz bizi o, o okçu kulesi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. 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 Ee, tamam. Şimdi rakibi zaten aldık. Aldık rakibi.
Tamam arkadaşlar, zaten eğitiliyor şu anda. Arkadaş, arkadaşlar bu arada e, şey e, bu arada Goblin'le saldırıyorum bu sefer. Okçuyla değil. Arkadaşlar bu arada e, videoyu beğendiyseniz kanala e, abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar tam tek goblinler kaldı eğitilmeyecek. Onlar da eğitiliyor. Arkadaşlar ee, tamam. Neyse. Şimdi eğitiliyor goblinler. Arkadaşlar tamam. Ee, şimdi eğitiyoruz hala. Arkadaşlar Clash of Clans'ta gittikçe geliştiriyorum e, köyümü. E, Arkadaşlar. Tamam. Şimdi e, az kaldı zaten, bitiyor. Arkadaşlar bakınsanıza ya, Clash of Clans bayağı bir gelişmiş. Arkadaşlar son altı dakikada çekeceğim videoyu. Sonra videoyu sonlandıracağım bu arada. Savaştan önce şey yapalım yani onun için. Biraz dolaşalım köyü. Yani şey böyle yani. Şöyle yükseltelim şunu. Hı. Tamam. Bunun yükselmesine daha var. Daha var onun yükselmesi. Neyse biz saldırıya geçelim. Saldır. Ya geç. Tim. Hı, iyiymiş ganimeti daha bunu. Savunma binaları varmış. Evet, savunma binaları Hadi, hadi, hadi.
Evet. Hadi. Hadi. Evet. Uhu, aldım arkadaşlar. Evet. Zaten bir iki dakika sonra videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar. Yani böyle. Şimdi gezelim bakalım buraları. Tamam. Hmm. Şimdi bu bombayı yükseltiyoruz arkadaşlar. Hmm. Tamam arkadaşlar. Şimdi duvarları yapalım. Dediğim de yapamıyoruz maalesef. Şunları biraz kaldıralım. Onu da yapamıyoruz arkadaşlar. Şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Bunlar da ligler. Of ya. Neyse ya.
Arkadaşlar tamam. Ee, şimdi zaten videoyu sonlandıracağım. Ee, neyse videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bye.